Herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un en çok konuşulan ama belki de en yanlış anlaşılan endekslerinden birini, BIST Turizm Endeksini, yani kod adıyla XTRZM'yi masaya yatırıyoruz. Analizimize başlamadan önce kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Hazırsanız şimdi kaynaklarımıza dayanarak bu endeksin adının sizi nasıl yanıltabileceğini ve aslında paranızla neye yatırım yaptığınızı gelin hep birlikte görelim.
Şöyle bir duralım ve düşünelim. Turizm endeksi dediğimizde bir yatırımcı olarak aklınıza gelen ilk riskler neler oluyor? Herhalde jeopolitik bir kriz, işte komşu ülkelerle bir gerginlik ya da belki de ülkeye gelen turist sayısında ani bir düşüş falan, değil mi? Bunlar gayet mantıklı cevaplar. Geleneksel bakış açısı bize bunu söylüyor.
Ama işin aslı öyle değil. Kaynaklarımız bize gösteriyor ki BIST Turizm Endeksi için en büyük tehlike ne kumsallarda ne de sınırlarda. Gerçek risk, herkesin gözünün önünde duran ama kimsenin pek de fark etmediği bir yerde. Adeta bu şirketlerin mutfağında gizli. Bu sunumda bu endeksle ilgili bütün ezberleri bozmaya hazır olun. O zaman işe XTRZM endeksi hakkındaki en büyük efsaneyi yıkarak başlayalım. Bakın, bu endeksin adında turizm geçiyor olması, onun baştan aşağı otellerden, tatil köylerinden oluştuğu anlamına gelmiyor. Gerçek tablo çok daha farklı ve açıkçası çok daha şaşırtıcı.
İşte ilk sarsıcı gerçek. Bu grafiğe bir bakın. BIST Turizm Endeksinin ağırlığının %80'inden fazlası sadece iki şirketin elinde. Doko ve Tabgıda. Evet, yanlış duymadınız. Siz paranızı onlarca turizm şirketine yaydığınızı düşünürken aslında paranın aslan payı sadece ve sadece bu iki deve gidiyor. Peki işin daha da ilginç yanı ne biliyor musunuz? Listenin en tepesindeki bu iki şirketin ne iş yaptığı. Doko, küresel bir hava yolu ve etkinlik catering şirketi. Yani uçaklara ve dev organizasyonlara yemek sağlıyor. Tab Gıda ise Türkiye'nin en büyük hızlı servis restoran zinciri operatörü. Bildiğimiz otelcilik yapan Altın Yunus Çeşme ya da Marmaris Altın Yunus gibi şirketlerse piyasa değeri olarak bu ikisinin yanında oldukça küçük kalıyorlar.
Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu, XTRZM endeksini kafamızda yeniden tanımlamamız lazım. Bu bir otel endeksi değil. Bu, yapısı gereği iki tane devasa yiyecek içecek şirketi tarafından domine edilen, son derece yoğunlaşmış bir hizmet ve gıda endeksi. İşte bu gerçeği bilmek, bütün yatırım stratejinizi baştan aşağı değiştirir.
Şimdi gelin bu endeksin bütün kaderini belirleyen o iki deve, yani Doko ve Tab Gıda'ya biraz daha yakından bakalım. Çünkü onların iş modellerini ve finansal güçlerini anladığımızda endeksin neden klasik turizm risklerinden bambaşka şekilde davrandığını da anlamış olacağız. İlk devimiz Doko, Do & Co.
Aslında Viyana merkezli bir şirket ama operasyonları bütün dünyaya yayılmış durumda. Hava yolları için birinci sınıf ikram hizmetleri, Formula 1 gibi dev etkinliklerin yeme içme işlerini yapıyorlar. Peki bu şirketin en kritik özelliği ne? Gelirlerinin çok büyük bir kısmı döviz bazlı. İşte bu, Türkiye'deki kur dalgalanmalarına karşı şirkete adeta doğal bir zırh sağlıyor. Yani TL değer kaybettikçe Doko'nun TL cinsinden bilançosu daha da güçleniyor. Bu da onu yerel ekonomik şoklara karşı inanılmaz dayanıklı kılıyor.
Ve geldik yerel şampiyona Tab Gıda. Burger King, Popeyes gibi markaların Türkiye'deki ana operatörü. Finansal raporlarına baktığımızda ise inanılmaz bir tablo ile karşılaşıyoruz. Şirketin net borcu negatif. Peki bu ne demek? Bu şirketin sadece borcu yok demek değil, borçlarını ödedikten sonra bile kasasında 2,4 milyar TL'den fazla nakit fazlası var demek. Yüksek enflasyonun, yüksek faizlerin olduğu bir ortamda borçsuz olmak şirkete rakiplerine karşı devasa bir üstünlük sağlıyor. Bir de üstüne %40'ı aşan yabancı yatırımcı oranı da uluslararası kurumların şirkete ne kadar güvendiğini gösteriyor.
Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. XTRZM endeksi içinde aslında birbirine tamamen zıt iki farklı yatırım hikayesi var. Bir tarafta döviz geliriyle küresel oynayan ve kur riskinden kendini koruyan Doko, diğer tarafta ise sıfır borç yapısıyla Türkiye içindeki tüketim gücüne dayanan yerel bir dev olan Tab Gıda. İşte bu iki farklı motor endeksin genel dinamiklerini oluşturuyor. Peki, madem jeopolitik riskler ya da turist sayısı endeksin ana dinamiği değil, o zaman asıl tehdit nerede? Cevap, bu şirketlerin operasyonel giderlerinde, yani o bahsettiğimiz mutfaklarındaki faturalarda yatıyor.
Bu alıntı konunun ne kadar ciddi olduğunu ortaya koyuyor. Yapılan akademik bir araştırma, turizm ve gıda hizmeti veren tesislerde personel ve yiyecek içecek maliyetlerinden sonra en büyük üçüncü gider kaleminin enerji ve yakıt olduğunu çok net bir şekilde söylüyor. Bu, genelde gözden kaçan ama karlılığı bıçak gibi kesebilen dev bir maliyet kalemi.
Bir daha vurgulamak istiyorum. Üçüncü en büyük gider. Adı turizm olan bir endeks için bu gerçekten de şaşırtıcı bir bilgi. Yatırımcılar genelde oda fiyatlarına, doluluk oranlarına odaklanırken asıl belirleyici faktörlerden biri elektrik ve doğalgaz faturaları olabiliyor.
Bu şema aslında ekonomik ilişkiyi çok basit anlatıyor. Enerji fiyatlarında yaşanan ani bir artış, bir domino etkisi gibi doğrudan şirketlerin operasyonel giderlerini fırlatıyor. Eğer şirketler bu artışı fiyatlarına hemen yansıtamazsa sonuç kaçınılmaz oluyor. Kâr marjları hızla eriyor. Özellikle enerjiye bu kadar bağımlı bir sektörde bu zincirleme reaksiyon hayati bir risk demek.
Ve tehlike burada bitmiyor, baskı çift taraflı geliyor. Bir yandan enerji maliyetleri artıyor, diğer yandan da gıda enflasyonu, yani tarım ve gıda girdi maliyetleri şirketleri fena halde zorluyor. Bu durum özellikle işinin merkezinde gıda olan Tab Gıda gibi şirketler için maliyet baskısını ikiye katlıyor. Yani hem mutfağı ısıtmak pahalılaşıyor hem de o mutfakta pişen yemeğin ham maddesi.
Peki bu kadar kendine özgü bir yapıya sahip, böyle ilginç dinamikleri olan bir endekste yatırımcı ne yapmalı?
Kaynak analizimiz ne gibi stratejiler öneriyor? Gelin şimdi bu endekste akıllıca pozisyon almak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor ona bakalım.
Analiz raporu şirket bazında çok net tavsiyeler veriyor. Mesela Doko, döviz bazlı gelirleri ve küresel gücü sayesinde portföyde çekirdek pozisyon olarak görülüyor. Yani uzun vadeli, güvenilir bir dayanak noktası. Tab Gıda ise o inanılmaz güçlü finansal yapısıyla güçlü alım tavsiyesi alıyor. Geleneksel otel işletmeleri olan AYCES ve MAALT ise işte onlar enerji maliyetlerine olan yüksek hassasiyetleri ve mevsimsellik gibi riskler yüzünden daha riskli, yani spekülatif kabul ediliyor. Bu da daha kısa vadeli ve daha dikkatli olmayı gerektiren yatırımlar anlamına geliyor. Peki neyi izleyeceksiniz? İşte size basit bir kontrol listesi. Bu, endeksteki pozisyonunuzu yönetmenize çok yardımcı olabilir. 1. Tab Gıda'nın o güçlü, borçsuz yapısı devam ediyor mu? Buna bakın. 2. Doko, yeni uluslararası anlaşmalar imzalıyor mu, büyüyor mu? Bunu takip edin. Ve 3. Bütün sektör için şunu sorun, artan enerji maliyetlerine karşı enerji verimliliği yatırımları yapılıyor mu? Bu üç gösterge, endeksin geleceği hakkında size çok önemli sinyaller verecektir. Evet, yavaş yavaş toparlayalım. BIST Turizm Endeksi hakkındaki bütün eski varsayımlarımızı bir kenara bırakıp ona yepyeni bir gözle bakma zamanı geldi de geçiyor bile. Bu analiz bize endeksin DNA'sının ne kadar farklı olduğunu çok net gösterdi.
İşte bu analizin en temel ve en önemli sonucu bu cümlede gizli. XTR'in bir otel endeksi değildir. O, kendine has operasyonel riskleri, yani enerji ve gıda maliyetleri olan ama aynı zamanda hem küresel hem de yerel pazarlarda muazzam büyüme fırsatları taşıyan bir hizmet ve gıda devleri endeksidir. Bu tanımı anladığınız an yatırım kararlarınız da o kadar isabetli olur.
Ve son olarak sizi üzerinde düşündürecek bir soruyla bitirelim. Bu endeksin gelecekteki performansını tahmin etmek için gelen turist sayısını mı takip etmek daha mantıklı, yoksa enerji faturalarını ve süpermarket etiketlerini mi? Sanırım bu sorunun cevabı artık hepiniz için çok daha net. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın.